Evet avcı ve atıcı arkadaşlarımız, D-DOXCARMS Av Tüfekleri olarak yeni bir test ve grupman atışındayız. Bursa Nilüfer'den Emrullah Doğru Bey'in tüfeği. Tüfek bize geriye geldi. <clears throat> Geriye gelme sebeplerinden bir tanesi tüfeğiyle attığı avın yaralı düştüğünü söylüyor. Ölü ele geçiremediğini söylüyor. Bir de şöyle bir şey söylüyor. Çok değişik marka, ünlü markalara tüfeklerle tenekeye atıyoruz. Onlar delmiyor. Bizim tüfek deliyor. Benim tüfeğim deliyor. Deldiği için yaralı düşmüyor. Yaralı gidiyor. Onlarınki öldürüyor gibisinden bir şeyler söyledi. Yani normalde petesyonu diğer tüfeklere göre çok çok iyi. Yani tenekeyi delen avı haşat eder. Yalnız bize geldiğinde tüfeğin test atışlarında tüfeğin sol çeyrekte yoğunluk olduğunu tespit ettik. Biz ona göre gerekli işlemleri yaptık. Yani Emrullah Bey'in tüfeğinin atışlarında hayvanların yaralı gitmesi, delip delmemesiyle alakalı bir şey değil. Atışların sol üst çeyrekte toplanması ve etek saçmaların hayvana değmesine değdiğini kanaat getirdik. Ve tüfekle alakalı gerekli işlemleri yaptık. Şimdi dipçik ayar pulu takmış Emrullah Bey. Bu bize göre değil. Biz Emrullah Bey'in gönderdiği şekilde şuradan az önce attık. Artık çok kısa bir ayarla Emrullah Bey bunu kendine göre dipçik ayar pullarıyla çekecek. Fişeğimiz 32 gram 6 numara Zuber. Tüfeğimiz 65 santim mobil şok ve 1 numaralı şokla buradan yine 36,5 metre mesafeye bir atış yapacağız. <coughs> Hedefin tam karşısına gelelim. Atışımızı yaptık. Evet arkadaşlar. Yaptığımız inceleme sonucunda Emrullah Bey'in tüfeğiyle attığımız grupman bu şekilde 1, 2, merkez 58 tane arkadaşlar. 1, 63, 1, 47, 1. İsabet 230 tane arkadaşlar. Emrullah doğru. Evet arkadaşlar, atışımız bu şekilde. Yine bizim atışımızla ya da Emrullah Bey'in atışıyla da kaynaklı olabilir. Sağ çeyrekte yoğunluk biraz fazla. Önceki atışımızı gösterelim. Önceki atışımız bu şekildeydi. Kontrolünü sağlamadan önce. 97 tane sol çeyrekte, 44 tane merkezde, 37, 21, 36. Genelde Emrullah Bey'in atıcılığıyla da alakalı ya da bütün avcı atıcı arkadaşların da alakalı. Yani bunda önlemeyi çok verirsen yaralı gider. Az verirsen yaralı gider. Alt verirsen yaralı gider. Üst verirsen yaralı gider. Önceki atışımız bu Emrullah abi. Sonraki atışımız bu şekilde. Yani şu anda buradan av kaçacak bir hayvan herhalde yoktur. Biz elimizden geleni yaptık. Tüfeği size gönderdiğimiz zaman <clears throat> dipçik ayar puluyla artık çok ufak şeyleri kendiniz sağa sola aşağı yukarı onu ayarlayacaksınız. Şu anda tüfeğin namlusunda, balansında herhangi bir sorun yok. Tekrardan hayırlı uğurlu olsun. Kazasız belasız kullanın. Evet arkadaşlar, şimdi Emrullah Bey'in tüfeğinin şokunu değiştirdik. 3 numaralı şok var. Yağmur da başladı. Tüfeğin nereye gördüğünü görmek için 3 tane tek kurşun atacağız. 30 gram. Ayakta desteksiz. Evet, bakalım tüfek nereye görmüş arkadaşlar.
Evet Emrullah Bey. 3 tane tek kurşun atışımız bu şekilde. Artık bundan sonrası size kalmış. Dediğim gibi 3 tane tek kurşun atışı bakarsanız 1, 2, 3. Biz gerekli işlemleri tamamladık. Eğer sizde bir oynaklık olursa dipçik ayar puluyla kendinize göre ayarınızı yapacaksınız. Ne diyoruz? Doçkarms. Bildiğiniz bir Türk komandosu.